Şu uzunu şuraya koy Metin, şuraya.
Sevim bir dur. Daha taşın adını bilmiyorsun, konuşma bari. Uzunu koy diyor, kadına bak ya.
Sen hiç başına buyruk bir piyon gördün mü Metin?
Görmedim efendim.
Göremezsin. Çünkü piyonlar şaha sadık olur. Görevleri neyse onu yaparlar. Peki sen üstüne düşen görevi yaptın mı Metin?
Tabii. İşte elimizden geldiği kadar. Gerek ben olayım, gerek hanım olsun.
Arda Leyla'ya evlenme teklif etmiş.
Ah. Oh be, hele şükür. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Ama Leyla kabul etmemiş.
Yo, düşünmek için zaman istemiştir.
Tabii tabii öyle yapmıştır. Hem kız evi, naz evi derler. Öyle değil mi efendim?
Fazla naz şahı usandırır Metin. Siz bu kadar naza çekerseniz ben de size olan desteğimi çekmek zorunda kalırım. Peki ben desteğimi çekersem ne olur biliyorsun değil mi Metin?
Mat.
Evet, aynen öyle olur işte. Hey, bir dakika, mat mı? Olmaz olmaz, baştan, bu sayılmaz. Siz iki kişisiniz, çok güçlü oluyorsunuz böyle, baştan.
Hadi kardeşim görüşürüz.
İyi bak kendine.
Ahmet, Barbo görüşürüz. Dayı görüşürüz. Hocam nasıl oldu son sahne? Beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi?
İyiydi iyiydi. Vallahi o kadarını bile beklemiyordum senden. Güzel oynadın.
Sağ olun hocam. Ya vallahi. Ne yapayım? Yarın kaçta geleyim ben?
Oğlum adam sana kılıcı soktu öldün. Yok başka sahnenin işin bitti.
Hadi ya hocam ya. Ben de çok da güzel sevmiştim ha seti. Olsun ben sette de çalışırım. Hep kamera arkası. Aslında bir şey diyeyim mi hocam? Kamera arkasını hep daha bana cazip geldi. Hep daha çok sevdim aslında. Kamera yarın ne yapayım? Yarın geleyim ben.
Yok çok kalabalık set. Gerek yok gelme ya. Gerek yok.
Ya ne bileyim o bağırış çağırış falan onları böyle hani o şeyi çok seviyorum, enerjiyi.
Anladım, anladım canım. Anladım ama gerçekten gerek yok.
Hocam atı içeri bağlamamıza izin vermediler. Götürün dediler. Sabaha kadar bunu ne yapacağız ki?
Ne yapayım ben atı? Götürüp evin salonuna mı bağlayayım? Sen ata binmeyi biliyordun değil mi?
Her şey hazır mı?
Evet efendim.
Çiçekleri masalara koy.
Peki, tamam efendim.
Sen de şu kurdeleri bağlaya.
Tamam.
İyi akşamlar efendim.
Helal sana Metin. Bu kadar çabuk halledebileceğini düşünmemiştim doğrusu.
Vallahi ben de düşünememiştim efendim.
Ama en azından haberimiz olsa daha doğru düzgün bir yerde yapardık nişanı. Burası ne böyle canım, öğrenci mekanı gibi?
Onlar için özel bir mekan demek ki burası efendim. Gençlik işte. Bu yine iyi. Biz hanımla kahvede nişanlanmıştık.
Ne kahvesi?
Bildiğiniz kahvehane işte efendim. Sürekli ben gidiyordum oraya. Sahibi de arkadaşımdı zaten. Bizim için kapattı o gece sağ olsun. Camlarına böyle gazete kağıtları falan yapıştırmıştık hep. O akşam bir içmiştim. Bir görseniz beni. Of. <laughs>
Hey!
Yani buna da şükür demek istiyorum efendim.
Neyse canım. Onlar evlenip mutlu olsun da.
Değil mi ya? Bir evlenseler de biz de sizinle ortak, yani dünür olsak demek istiyordum. Bir aksilik çıkmaz inşallah.
Mecnun, yalnız bir şey unuttum ben sana söylemeyi. Leyla evleniyor. Yani hatta bugün nişanlanmıştır bile. Çok kararlı görünüyordu.
Nasıl?
Öyle.
Haber?
İyilik.
<laughs> Var mı heyecan ya? Ben çok heyecanlıyım. Sende de var mı?
Hı hı. Bende de var. Ben de çok heyecanlıyım.
Değil mi? Değil mi?
Hı.
Vallahi iyi ki nişanlanıyoruz ya. Gerçekten çok sağ ol. Allah razı olsun.
Yani dedeciğim inanamıyorum ya. Bu bana şu anda mı söylenir ya?
Önce kendini bulmanı istedim evlat. Daha kendini bulamışken Leyla'nı nasıl bulacaktın?
Ama dede kız evlenmek üzere balayına çıktı neredeyse. Yani bana hala ders veriyorsun. Aklım almıyor yani.
Sen bana niye bağırıyorsun ha? Niye bağırıyorsun bana? Ben yardım için buradayım.
Kusura bakma dedeciğim de yardım edemiyorsun. Bir yardımını göremedim şimdiye kadar.
Nankörlük etme, nankörlük etme.
Arkadaş bir tane araba geçmez mi şuradan?
Ya telaş etme, buluruz bir şey.
Nasıl bulacağız? Nasıl bulacağız?
Taksi lazım mı gençler? <laughs>
Abi ne diyorsun?
Evet.
İsmail abi bu nedir ya?
Ya setten ata binmeyi biliyor musun? Ata binmeyi biliyor musun? 1000 defa sordu. Ben dedim ki biliyorum dedim. Bunu bana verdiler. Ben bakacağım artık. Bana zimmetli.
Ne diyorsun?
Yemin ediyorum.
Abi at senin mi?
Yemin ediyorum benim ya.
Baba büyüksün be İsmail abi.
Evet.
Özür dilerim İsmail abi. Ben senden özür dilerim.
Tamam.
Ben ata binmeyi de bilmiyorum ki daha.
Ya bir şey yok. Bak buna basıyorsun, buna basıyorsun. Bir çıkıyorsun zaten bu hiçbir şey yapmaz. Nasıl biliyor musun? İngiliz, safkan Arap.
Vallahi mı?
Evet, İngiliz Arabı.
Gençlerin yüzüklerini takalım. Hayırlı uğurlu olsun. Efendim şimdi de kurdeleyi kesmek üzere çok sevdiğim arkadaşım. İş dünyasının önemli isimlerinden. Onunla
Leyla, beyaz at, beyaz atı biraz.
aynı zamanda onunla dünür olma şerefine layık.
Bunun ne işi var burada böyle? Ne işi var diyorum senin?
Bilmiyorum, hep geliyor işte, ben anlamadım, ses bozuyor ama.
Olur mu öyle şey canım? Of.
Baba lütfen gitsin ya, gitsin.
Leyla. Her şey için özür dilerim. Leyla seni seviyorum ya. Yaptığım her şey için özür dilerim. Allah aşkına evlenme şu herifle. Sen ne yapıyorsun ya? Kurdele mi yiyorsun sen?
Arkadaşım git kendine başka kız bul. Biz nişanlandık burada. Ya makas bulamadım.
Peki o kadın? Niye onunla beraberdin?
Beraber mi? Ne beraberliği ya? Beraber falan değildim ben. Ben tanımıyorum bile doğru düzgün onu. Bir kere öyle bir şey yani tamamen reklam amaçlı. Şov maksatlı bir şeydi yani. Şov dünyasının saçmalıkları bunlar, anladın mı? Böyle saçma.
Mecnun hayatım. Nerelerdesin sen? Bir anda ortalıktan kayboldun.
Sen nereden çıktın ya? Neden geldin? Ben atla geldim bir de.
Buna ne diyorsun?
Show must go on.
Yazıklar olsun sana. Bir de gelip nişanımı bozmaya çalışıyorsun.
Aa! Arda! Nerelerdesin sen? Niye hiç aramadın?
Ya hanımefendi karıştırıyorsunuz siz herhalde beni başka biriyle, ben tanımıyorum yani.
Yazık. Ben de aramızda özel bir şeyler var sanmıştım.
Yok, ne kim ben tanımıyorum ki. Ben pop bile dinlemem. Caz filan beni biliyorsun işte. Blues olsun.
Leyla.
Sen hep böyle geliyorsun. Son anda her şeyi bozuyorsun ya.
Evet.
Senin gözünü öldüresim geliyor.
Sen de sürekli Leyla ile aramıza giriyorsun ya.
Evet.
Ben de senin o ağzını alıp ensene geçiresim geliyor.
Makul bir sebep. Sen bayağı atla mı geldin ya?
Abi atla geldim ya.
Atla nasıl geldin? Atı nereden buldun ya?
Abi atı kapının önüne bırak, bir şey olmasın.
Olmaz herhalde canım.
Ayrı para istedi ya.
Ya sorma, buralar çok kötü oldu ya.
Vallahi olabilir mi böyle bir şey? Her yeri tutmuş adamlar ya.
Git bak istersen. Ben nişanlıyım, gelemiyorum ha.
Harbi mi? Peki kız gitti.